AFJET bu olmadı. Yine tam manada yapılmayan bir hizmet daha. Havalar -22, -24'ü gördüğü bir zaman diliminde AFJET abonelerine yeterli ısı veremediği için elektrikli ısıtıcılar kullanarak ısınmaya çalışıyor halkımız. Sayın AFJET Genel Müdürü Yusuf Ulutürk, halkımız sabretsin, havaların çok soğuk olmasını beklemiyorduk. Bu olay mühendislik hesapları dışında taşan bir değer olarak görmüş. Bu soğuklarda özellikle bebekleri, çocukları, yaşlıları işte ısıtamadıklarından sonra o koltukta ne işin var? Bırak o koltuğu, hak eden bir kişi otursun. Geçen hafta içerisinde Yeşilyurt Mahallesi, Osman Gazi Mahallesi ve 2. Küçük Sanayi sitesi üzerinde uzun zamandır olan elektrik kesintileri esnaf dükkanının açamıyor, kapatmak isterse kapatamıyor kepeklerini. Diğer yandan kış günü olması sebebiyle herkesin evinde bulunduğu zaman diliminde yine çocuklar, yaşlılar, insanlar ve yeni doğan bebekler hele Yeşilyurt Mahallesi'nde elektrik olmadığı için soba kurup zehirlenen insanlarımız var. Allah acil şifalar versin. Bir bakıyorsunuz mahallede, bir bakıyorsunuz diğer mahallede. İkinci sanayi sitesinde elektrik yok. Osman Gazi Dağıtım AŞ pandemiden dolayı personel eksik olduğundan dolayı mı bu sorunları gidermekte zorlanıyor? Sayın İl Müdürü Cafer Demir, bu eksiklerin giderilmesi konusunda biraz daha titiz olmanızı istiyoruz. Yapılacak çok iş varken hoş geldine gitmişler. İnsanlar sokak hayvanlarından dolayı işine okuluna gidemiyor diye kaçıncı kez haber yaptığımız Afyonkarahisar Belediyesi bu hayvanlarla niye ilgilenmek istemez? Hayvanlar için barınak yaptınız, insanlardan maddi destek verdi ilgilenin diye hizmete geldiğinde yok Zeybek Başkan sesimizi duymuyor musun? O kadar çok sıkıntımız var ki bunların yapımı için ilgilenip yapılması yerine Kybele heykeli gelmiş, ona hoş geldine gitmiş protokol olarak. Bakalım bu heykel hangi sorunlarımıza çözüm bulacak? Yağ fiyatları mı ucuzlayacak? Benzin mazotun fiyatı mı ucuzlayacak? İşsiz olan insanlarımıza iş mi sağlayacak? Yoksa bankaya borcu olan esnaf ve çiftçimize kredi borçlarını ödeyecek? Göreceğiz bakalım. Biz de AK Parti Milletvekili İbrahim Yurdunseven'den Afyon'a açtık dediği 12 fabrikanın ismini paylaşacak diye beklerken cevap gelmedi. Çünkü onun da tansiyonu düştü demek ki fabrikaları hatırlamıyor ki bizlerle söylemedi. Bugünlerde gittiğimiz ilçeler ve beldelerde değişiyor ki gündem özellikle hiç değişmiyor. Hayat pahalılığı, işsizlik, yüksek enflasyon, geçim sıkıntısı ve daha üzüntü vericisi öngörülemezlik. İnşallah Saadet Partisi iktidarında bu öngörülemezlik günleri birlikte aşacağız. Türkiye'nin sağlıklı, kararlı, kendinden emin bir şekilde yola devam edeceği günleri birlikte tesis edeceğiz. Bugün zam yapılacak, döviz ne olacak, yatırımlar hangi hale gelecek, işsizliğin çözülmesi konusunda hangi kararlar alınacak maalesef kimse bilmiyor.